Kara nerede Baki?
Abi, o önden girdi.
Ne demek önden girdi? Niye beklemiyor bizi?
Hazırlık yapacağım. Müzik başlayınca girin dedi.
Hay Allah.
Sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum.
Aman aman duman. Bir kara koyun sense bir kuzu, bir kuzu. Sen kaçtıkça ardın sıra deler, aman aman delerim, aman aman delerim. Sen kaçtıkça ardın.
Kara yeter, kulaklarımız gitti.
Oho Polat Alemdar, senin de hiç sanata sanatçıya saygın yok ama, değil mi?
Ver şunu.
Polat Alemdar. Bunun hesabı senden değilse bile ailenden mutlaka sorulacak.
Ailemin kılına dokunanın ne olacağını bütün alem görecek. Bundan sonra kimse aklından bile geçiremeyecek.